Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerimle baş başayım. Zalimlere, kötülere yenilmedim, buradayım.
İtalya'nın Pisa şehrinden selamlar. Şu anda bulunmuş olduğum meydanın ismi Mucizeler Meydanı. Ve bu meydanda hepimizin bildiği Pisa Kulesi, yanında Pisa Kulesi'nin yapılma amacı olan katedral ve katedralin arkasında da vaftizhane bulunmakta. Arkamda görmüş olduğunuz katedralin ismi Santa Maria Assunta Katedrali. Bu katedral 1063-1092 yılları arasında inşa ediliyor ve 1118 yılında Papa II. Gelasius tarafından bu meydan ve bu katedral kutsanıyor. Fakat 1595 yılında çıkan büyük yangın sonrasında katedral harap oluyor ve tekrardan günümüzdeki halini alacak şekilde inşa ediliyor. Mucizeler Meydanı'nda yer alan ve dünyaca ünlü Pisa Kulesi ise bu katedrale bir çan kulesi yapılması amacıyla 1173'te inşaatına başlanıyor. Pisa Kulesi'nin inşaatı tam olarak 199 yıl sürüyor. Arada komşu şehir devletleriyle olan savaşlar nedeniyle inşaat uzun süreler boyunca durdurulmak zorunda kalıyor. 56 metre yüksekliğindeki Pisa Kulesi'nin ağırlığı yaklaşık olarak 14,5 ton olduğu söyleniyor. Pisa Kulesi'nin tepesine merdivenlerden çıkmak isterseniz 294 adet basamağa tırmanarak çıkmanız gerekiyor. Kulenin inşaatı sırasında 3. katı tamamlandıktan sonra zemindeki yumuşaklıktan dolayı kulede güneye doğru bir eğilme fark ediliyor ve bu eğilme inşaat devam ettikçe sürmeye devam ediyor. Kule her 100 yılda 7 santim güneye doğru eğilmekte. Kulenin eğikliği şu an 5.5 derece. Pisa Kulesi'nin 8. katı silindirik olarak tasarlanmış ve 8. katında 7 adet çan bulunuyor. Bu çanların her biri müzikte kullanılan 7 farklı notanın sesini çıkartabiliyor.
Pisa Kulesi ve Mucizeler Meydanı içerisinde katedral ve vaftizhane de dahil olmak üzere 1987 yılında UNESCO'nun koruma altına aldığı yerlerden bir tanesi. Kule eğildikçe yıkılmaya doğru yaklaşıyor ve 1990 ve 2001 yılları arasında yıkılma tehlikesi nedeniyle kule kapatılıyor. Ve bu yıllarda yapılan yaklaşık 20 milyon sterlinlik bir çalışma sonrasında kulenin ömrü 200 yıl daha uzatılıyor. Arkamda görmüş olduğunuz yapı Aziz John Vaftizhanesi. Bu yapı 1150-1260 yılları arasında tamamlanıyor. Yüksekliği 54.86 metre olan bu vaftizhane Pisa Kulesi ile neredeyse aynı yükseklikte. 107 metrelik çevresiyle İtalya'nın en büyük vaftizhanesi. Ünlü bilim insanı Galileo Galilei'nin de bu vaftizhanede vaftiz edildiği söyleniyor. Galileo'nun doğduğu şehir Pisa'dan, vaftiz edildiği vaftizhanenin önünde, vaftizhanenin girişindeki mermere işli muhteşem detayların altında Galileo'dan söz etmeden geçmek istemiyorum. Kendisi İtalyan bir astronom, fizikçi, matematikçi, mühendis. 15 Şubat 1564 yılında İtalya'nın Pisa kentinde, yani şu an bulunduğum topraklarda doğuyor. Tarihte kendisi gözlemsel astronominin, bilimin ve modern fiziğin babası olarak anılıyor. Orta Çağ'da kilisenin bağnazlığına karşı kendisi yapmaya çalıştığı bilimsel çalışmalar sonrasında dünyanın döndüğünü kanıtlamaya çalışıyor ve bunun uğrunda çalışmalar gerçekleştiriyor. Fakat o dönemde baskıcı kilise nedeniyle kendisinin çalışmalarının tamamı Papa tarafından kurulan komisyon ile yasaklanıyor. Ve hatta kendisinin dünyanın dönüşüne karşı verdiği mücadeleden de vazgeçirilmesi üzerine çalışmalar gerçekleştiriliyor. Kendisi hapse atılıyor ve daha sonra hapisteyken kör oluyor ve kör olduktan kısa bir süre sonra 1642 yılında ölüyor. Mucizeler Meydanı'nda bulunan çimler özenle korunuyor ve bu çimlere basmak yasak. Çimlere basmanın cezası 25 avro. Pisa ile Türkiye arasında nasıl bir bağlantı kurabilirim? Biraz şaşırtıcı geldi bana ilk duyduğumda. Arkamda görmüş olduğunuz bina 13. yüzyılda bir yetimhane olarak inşa ediliyor ve daha sonradan müzeye çevriliyor. Müzenin ismi Sinopiye Müzesi. Kapadokya'da çıkartılan ve Sinop'ta işlenip dünyaya yayılan Sinopiye ismi verilen taşın fresklerin yapımında kullanılması sebebiyle müzeye Sinopiye Müzesi ismi veriliyor. Sinop taşını müzenin içerisindeki fresklerde görmek mümkün.
Pisa Kulesi'nin dibine kadar gelip de Pisa Kulesi'nden daha fazla eğri olan ve sonradan eğilme değil, yapılışı itibariyle eğik yapılan ve ülkemizde bulunan bir eserden de bahsetmeden geçmek olmaz. Aksaray'da bulunan Eğri Minare, bir diğer adıyla Kızıl Minare. Pisa Kulesi'nin eğimi 5,5 derece, Eğri Minare'nin eğimi ise yaklaşık 27 derece. Ve Pisa Kulesi sonradan eğilmesine rağmen Eğri Minare eğri olarak yapılıyor. Çünkü minarenin bulunduğu yerde yanından nehir geçtiği için mimar minarenin nehrin üzerine doğru basmasını engellemek amacıyla minareyi nehrin tersi yönünde eğik inşa ediyor ve günümüzde hala eğikliğini koruyor. 1970'li yıllarda minare yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya geldiği için çelik halatlarla bağlı durumda.